Merhabalar herkese. Ee, böyle daha rahat ederim diye donanım taktım ama daha rahatsız oldum. Öyle hissediyorum. Ee, Aydın abinin de dediği gibi öncelikle kendimi tanıtayım. Sonra Aydın abiyi biraz överiz. <laughs> Ee, İmren Demir, Bursa Uludağ Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Programı'nda öğretim görevlisiyim. Ee, iki bin on dokuz yılından beri e, bu mesleği icra etmekteyim. Branşım fizik, fizik lisans, fizik yüksek lisans yaptıktan sonra e, tıbbi görüntüleme teknikleri programını e, bitirdim. Öğrencilerimle çok e, bu konu hakkında konuşuyoruz. Hocam bu kadar genç yaşta nasıl öğretim görevlisi oldunuz diye. Ben diyorum önce ben yolları kat ettim. En sonda, yani yolun sonunda e, tıbbi görüntüleme teknikleri programını bitirdim. E, ama elimin, elimden geldiğince de öğrencilerimi oryante edip, rehberlik verip e, e, istedikleri e, gelecek doğrultusunda, daha doğrusu önümüzde bir D G S sınavı var biliyorsunuz. Lisans tamamlama, sonrasında lisansüstü e, gibi e, eğitim öğretim süreci var. Bu konularda da bilgilendirmeye çalışıyorum. Aydın abiyle de e, Uludağ Üniversitesi'nde okudum ben aynı zamanda ön lisans programını. E, orada kendisinin öğrencisiydim. Sağ olsun bütün bilgisini, e, emeğini, ışığını bizimle paylaşmıştır ve hala da paylaşmaya devam etmektedir. Bu sayede de kendisine teşekkür ederim. Aynı zamanda yine e, aramızda Uludağ Üniversitesi'nin kadrosundan tekniker e, abi, abla diye hitap ediyorum ben kendilerine. Onlara da e, sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Pointer kullanmak istedim, grafikler göstereceğim ama pointer şu anda noktasal olarak göremiyorsunuz. Ee, anladığım kadarıyla hem uzak hem de büyük yeşil olduğu için muhtemelen algılanmıyor. Evet, pointer bizim olmazsa olmazımız. Ben de kendim unuttuğum için getiremedim. Evet, lafı fazla uzatmadan e, sizlerle yapmış olduğumuz bir çalışmayı e, paylaşmak istiyorum. Çalışmamızı Bursa Uludağ Üniversitesi'nde multidisipliner yaklaşımla e, sürdürdük. E, çalışmamızın başlığı pediatrik yaş grubunda hipokampüs hacminin voxel tabanlı morfometrik yöntemle değerlendirilmesi. Retrospektif bir manyetik rezonans görüntüleme çalışmasıdır. E, yapmış olduğumuz çalışmayı değerli öğretim elemanlarımızla birlikte e, tamamladık. E, yine öğretim görevlisi Doktor Sefa Işıklar, Profesör Doktor Senem Özdemir, Doçent Doktor Güven Özkaya, öğretim görevlisi Doktor Rıfat Özpar ile çalışmamızı tamamladık, bulgularımızı elde ettik diyebiliriz. Ee, sizlerle elde ettiğimiz bulgular neler? Bunları paylaşacağım.
Bulgulara geçmeden önce kısaca hipokampüs hakkında bir anatomik bilgi vermek istiyorum. E, hipokampüs genel olarak lateral ventrikülün kornu inferior kısmında boyn, e, boynuz olarak tanımladığımız taban kısmında lateral ventriküle seyreden anatomik yapıya sahiptir. Bizim inceleme yaptığımız alan şurada görmüş olduğunuz sağ ve sol her iki beyin korteksinde, daha doğrusu hemisferinde bulunan e, iki bilateral yapıdadır diyebiliriz. Görmüş olduğunuz koronal kesitte C şeklinde e, bir görüntüye sahiptir. C harfine benzer, deniz atına benzerliğinden dolayı da e, görüntüsüne ithafen hipokampüs olarak tanımlanmıştır, isim ver, verilmiştir diyebiliriz. E, bir diğer tanımlaması da literatürlerde çok karşılaştığımız için e, belirtmek istedik. E, bir diğer tanımlaması cornu ammonis. E, Ammonis koçbaşlı demek. Eski mitolojiye göre Mısır tanrısı koçbaşlı, Mısır tanrısına ithafen verilmiş bir isimdir aynı zamanda. E, ileri gittiğim zaman geri alabiliyor muyum? Böyle bir sıkıntı olduğunu duymuştum ama Aydın abi. İleri bastığım zaman geri alabiliyor muyum? Tamam. Evet, amacımız şuradaki e, kısa videomuzun e, dönmesi. E, genel olarak cornu ammonis arka, e, sevgili dinleyiciler, C A olarak da tanımlanan kısa ismiyle kendi sinaptik bağlantıları artı hücre farklılıklarından dolayı C A bir, C A iki, C A üç, C A dört artı subiculum şeklinde alt segmentlere ayrılmıştır. Biz bu çalışmamızda hipokampüsün toplam hacmini, cornu ammonis'in alt segmentlerini artı subiculum yani destek katman gösteren e, yapısını ayrı ayrı ölçtük ama sizlerle sadece cornu ammonis olarak tanımladığımız kısmı, yani e, hipokampüsü C A birden dörde kadar olan segmentel kısımlarda elde ettiğimiz bulguları paylaşacağım. Hipokampüsün fonksiyonuna baktığımız zaman hipokampüs genel anlamda bütün duyusal organ, e, duyusal hisleri aktive eder. Bunun içerisine görme, işitme, koku, dokunma e, gibi duyusal hisleri koyabiliriz. E, genel olarak baktığımızda da hipokampüsün duyusal sinirleri iletebilmesi için ek bir kanal rolü olduğunu söyleyebiliriz. Yani limbik sistemi destekleyen bir e, anatomik yapıdadır, fizyolojidedir diyebiliriz. Aynı zamanda hipokampal alan kısa süreli hafızanın, yani yeni bilgilerin depolandığı alandır. Bunun yanında öğrenme faaliyetlerimizin de desteklendiği alandır e, diyoruz. Bu ne demek oluyor? Kısa süreli hafızaya bilgiyi atmazsanız uzun süreli hafızada depolama sağlayamazsınız. Yani hipokampal alan olmadan Bir insanın hipokampal alanları e, çıkarılırsa uzun süreli hafızada yeni bilgileri kendisine katamayacak, hafıza kaybı dediğimiz e, nöropsikiyatrik hastalıklar e, karşımıza çıkacaktır. Yine hipokampal alanın sağ ve sol iki hemisferden oluştuğunu e, söylemiştik. İki e, farklı lobdan. Bu noktada görsel hafızanın e, sağ hipokampalle alakalı, sözel hafızanın e, fonksiyonlarını ise sol hipokampal alanın etkilediğini söyleyebiliriz. Bunların birisinin ya da ikisinin lezyon veya herhangi bir enflamasyon neticesinde yine e, hafıza kayıpları oluştuğunu söyleyebiliriz. E, bellek günlük yaşantımızın e, kritik bir bileşenidir. Biz bu çalışmamızda pediatrik yaş grubundaki bireylerin e, hipokampal alanını çalıştık. Bizim için de genel olarak gelişim boyunca, yani çocukluk ve ergenlik dönemindeki kişilerin e, hafızaya katkısı ya da e, hipokampüs alanının hacimsel gelişimine e, etkileyen alanlar nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalıştık. E, beyin genel olarak hipokampüs artı prefa, e, pro, e, frontal korteks, posterior parietal korteks gibi alanlarla hafızayı güçlendiren, bellek yapısı gören bir nevi e, U S B kısmı, U S B görevi gören e, yapıdadır. Rol oynar, önemli rol oynar diyebiliriz. Bu hem öğrenmedeki, bahsettiğim gibi, hem de hatırlamadaki önemli fizyolojik e, etkileri literatürde hipokampal alanın hacim, hacimsel olarak değişimi, gelişimi, büyümesi, e, bu süreçlerin takibi e, ilgi açısından, çalışma açısından ilgi çekici bir alan olduğunu söyleyebiliriz. E, sadece hacimsel gelişimini mi ölçüyoruz? Hayır, cerrahi bir operasyona, daha doğrusu beyin cerrahisi, e, herhangi bir epileptik, epileptik nöbet geçiren kişi de e, cerrahi bir operasyona karar verdiyse burada hipokampal alanın atrofiye uğrayıp uğramadığı, yani bir e, psi, e, patolojik durum oluşturup oluşturulmadığı hakkında karar verip belli bir atrofi seviyesinde ise hipokampüs alanının cerrahi müdahaleden vazgeçtiğine dair literatür çalışması mevcuttur. Ee, çalışmamızın amacı genel olarak pediatrik yaş grubunu tanımladığını söyledik. Yine iki bin on yedi yılında yapılan çalışmada çocukların hafıza gelişimi konusunda ki anlayışını ilerletmek amacıyla hipokampal olgunlaşma yörüngelerini belirlemeye yönelik birkaç e, bazı çalışmalar olmuştur. E, bizim literatür çalışmamıza göre de bildiğimiz kadarıyla Türk popülasyonunda pediatrik döneme spesifik çalışan, yani pediatrik dönemde hacim, e, hipokampal hacmin gelişimsel evrelerini çalışan e, bir çalışmaya denk gelmedik. Genel olarak tanısı konmuş, e, demans olabilir, Alzheimer olabilir, epilepsik, epileptik nöbetler geçiren kişiler olabilir. Tanısı konmuş kişilerin e, üzerinden hipokampal hacim e, gelişimleri, yörüngeleri belirlenmiş. Bizim e, birazdan anlatacağım kriterlerimizde tamamen öncesinde nöropsikiyatrik hastalığı olmayan, herhangi bir klinik tanısı konulmayan kişileri seçmeye özen gösterdik. Daha doğrusu kriterlerimiz bunlardı. Çalışmamızın sonucunda üç soruya cevap vermeyi amaçladık. İlk olarak bir on sekiz yaş aralığında total hipokampal hacmi yaş arttıkça değişkenlik gösteriyor mu? Değişkenlik gösteriyorsa hangi alan bizim için kritik gelişim olarak tanımlanabilir? Artı e, kadın ve erkek kendi içerisinde cinsiyet farklılığında anlamlı bir farklılık oluşturdu mu, oluşturmadı mı? Yani kadın ve erkeğin hipokampal gelişimsel evresi nasıl değişkenlik gösterdi? Kadında mı fazla, erkekte mi fazla çıktı? Bunu araştırdık. E, aynı zamanda e, son olarak da pediatrik dönemde hipokampal lateralizasyon, yani e, sağ ve sol hipokampal alanda bir asimetri var mı? Varsa hangisi daha büyük veriler e, ortaya çıkardı? Bunların e, sorusuna cevap bulmaya çalıştık. Evet, çalışmamız Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Klinik Araştırmalar Etik Kurulu tarafından onaylanmıştır. Çalışmamıza iki bin on iki iki bin yirmi bir yılları arasında dokuz bin yüz yirmi yedi manyetik rezonans görüntülemesi olan bir on sekiz yaş aralığında pediatrik bireyler dahil edilmiştir. Biz bu görüntülere PACS aracıyla, ulay aracılığıyla uğraş, ulaştık. Geçmişe dair görüntüleri elde ettiğimiz için retrospektif bir çalışma olduğunu söylüyoruz. Çalışmamızın birinci kriteri üç boyutlu volümetrik T bir sekanslarının e, eklenmiş olmasıydı. E, artı kriterlerimizi de daralttığımız zaman şurada görmüş olduğunuz dokuz bin yüz yirmi yedi e, manyetik rezonans görüntülemesini eleyerek dört yüz seksen pediatrik hastanın çalışmaya dahil edecek şekilde sınırlandırdık. Kriterlerimiz şöyleydi. bir on sekiz yaş aralığında olunmuş olması, e, hipokampal hacmi, hacimsel e, ölçümü yapabilmemiz için bir ölçüm sistemi var. Volbrain. Bunun da manyetik rezonans görüntüleme protokolüne göre üç boyutlu hacimsel bir T, e, hacimsel T bir ağırlıklı sekansında eklenmiş olması gerekiyordu.
Artı e, ilgili uzmanın raporunda, radyoloji uzmanının raporunda normal radyolojik anatomiye sahip olmak, yani öncesinde bir patolojisi olmayan kişileri, bireyleri e, dahil ettik. R I S ve H I S kayıtlarına göre nörolojik, psikiyatrik hastalığı olmaması, özellikle bir iki yaş grubundaki pediatrik popülasyonun da annenin gebelik sürecinde, yani üçüncü trimesterde biliyorsunuz e, detaylı ultrason dediğimiz ya da fetal ultrason dediğimiz e, bir radyolojik inceleme var. E, burada herhangi bir majör tıbbi veya psikiyatrik hastalığın varlığının olmaması e, çalışma kriterlerimizde. Çalışmadan dışladığımız kriterler tek tek okumayacağım. Genel olarak nöropsikiyatrik e, patolojileri olan kişiler, artı on dokuz yaş ve üzerinde olan kişiler, artı whole brain çekimini, e, ölçüm sistemini kullanacağımız için üç boyutlu T bir ağırlıklı e, sekansı olmayan kişileri, artı daha öncesinde beyin cerrahisi geçirmiş olan kişileri çalışma kriterleri arasından çıkararak dört yüz seksen popülasyona düşürdük. Evet, kullanmış olduğumuz sistem whole brain sistemi, M R uyumlu, yani manyetik rezonans görüntüleme ile elde ettiğiniz üç boyutlu bir sekans varsa kraniyal M R e, görüntülerinde e, buradaki whole brain ölçüm sistemini kullanabilirsiniz. Biz hipokampale spesifik çalıştığımız için H I P S biri e, seçerek sonrasında D I C O M formatındaki, biliyorsunuz PACS sistemindeki görüntüler D I C O M formatındadır. Bunu sıkıştırılmış dosya, yani Nifty şekline dönüştürmemiz gerekiyordu. Nifty şekline dönüştürdük. Sonrasında da görüntülerimizi beş segment, hipokampal alanda beş farklı segmentte hacimsel e, rapora dönüştürecek şekilde P D F formatında sonuçlarımızı elde ettik. Bu whole brain e, yazılımına her birimiz ulaşabiliriz. Açık erişimli bir yazılım sistemidir. E, kullanabilirsiniz. Eğer ek sekans alıyorsanız özellikle pediatrik yaş döneminde kullanabilirsiniz. İlla pediatrik olmasına gerek yok. Belli, evet. Özelliği üç D, yani üç boyutlu volümetrik e, T bir ağırlıklı görüntünün olması veya T bir artı T iki de olabilir ama üç D olmak zorunda. Evet, elde edilen görüntüler, volümetrik hesaplarını biz kendimiz sistemde e, yaptık. Elde ettiğimiz görüntüler P D F şeklinde rapor haline dönüştürülerek bize ulaş, e, iletildi, e, elde ettik. Biz e, yapmış olduğumuz çalışmada sizlerle sadece hipokampüse ait total sağ sol artı asimetri sonuçlarını paylaşacağız. Ee, yine alt segmentte demin beş label vardı hatırlarsınız. beş farklı etikette çalışmıştık. Şurada cornu ammonis artı subiculum'un da dahil edildiği diğer farklı segmentlere ait ölçümleri de değerlendirip İlgili yorumlarınızı yapabilirsiniz. İstatistiksel analizlerimizi S P S S sisteminde versiyon yirmi üçte çalışıldı. Yine elde ettiğimiz istatistiksel analizler görüldüğü üzeredir. Toplam dört yüz seksen popülasyonun iki yüz altmış biri erkek, iki yüz on dokuzu kadın e, cinsiyetinden oluşmaktadır. Sonuçlarımıza baktığımız zaman total hipokampal hacmine ait bir grafik elde edildi. Yeşille görmüş olduğunuz çizgiler erkek popülasyonuna, maviyle görmüş olduğunuz çizgiler kadın popülasyonuna aittir. Burada e, grafik ne anlatıyor? Toplam hipokampal hacmin ortalamasını yaş kodlarına göre, yani yaş gruplarına göre nasıl dağılım gösterdiği. Burada özet olarak sonuçlarda da bahsedeceğim. Baktığınız zaman en düşük e, ortalama on üç on sekiz yaş aralığıyla e, üç nokta sıfır iki, en yüksek ortalama ise iki yüz beş iki yüz yirmi sekiz ay e, yaş grubunda olan dört nokta doksan yedi olarak bulunmuştur. Yine korelasyonumuza ve e, anlamlı farklılığımıza ilişkisine baktığımız zaman yaş arttıkça toplam hipokampal hacmin de arttığını gösteren, yani yüksek ve doğrusal korelasyon ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama hacmi tüm popülasyonda, pediatrik popülasyonda dört nokta otuz üç olarak bulduk. Kadın ve erkek olarak cinsiyet karşılaştırması yaptığımız zaman ise erkeklerde kadınlara göre anlamlı bir farklılık tespit edildi. Özellikle de dört, yedi, sekiz, on bir, on sekiz yaş aralığında e, bunun daha e, aralıklarının fazla olduğu e, gösterilmiştir diyebiliriz. Evet, yine çoklu karşılaştırma Tukey testimizde ortalamamız yaklaşık dört otuz bir bulmuştuk, dört otuz üç bulmuştuk. Bu ne demek oluyor? Biz buradaki bütün e, toplam hacmi yaş aralığında toplayıp ortalamasını aldığımızda yüzde seksen sekiz oranında bir ile dört yaş aralığında ki e, pediatrik grubun hacı, e, hipokampal hacimsel gelişiminin en kritik yaş aralığı olduğunu ispatlamış olduk. Daha doğrusu doğrulamış olduk. Yine sağ hipokampal hacminin kadın ve erkek sağ hipokampal hacim ortalamasının kadın ve erkekteki e, yaş gruplarına göre dağılım grafiğini görmektesiniz. Yeşiller yine erkek, maviler kadın. E, burada da yine korelasyon katsayısı sağ hipokampal alanda yaş arttıkça hipokampüs ortalama hacminin artmış olduğu yönünde korelasyonumuz doğrusal ve yüksek e, olarak çıkmıştır. Sağ hipokampüsün hacim ortalaması iki nokta on dokuz, cinsiyete göre e, ayrım yapıldığı zaman anlamlı farklılık tespit edilmiş. Yani erkek popülasyonunda, erkek cinsiyetinde daha doğrusu yedi on sekiz yaş arasında e, kadın cinsiyetine göre sağ hipokampal hacmin daha yüksek olduğu bulunmuştur. Yine e, özet geçecek olursam bir dört yaş aralığına denk geliyor bizim sağ e, hipokampal e, ortalama hacmimiz. Bu da yine bir dört yaş aralığında hipokampal segmentasyon e, gelişiminin en kritik dönem olduğunu bize gösteriyor. Yine aynı e, sonuçların paralelinde sol hipokampüsün hacmini de e, grafiksel olarak görüyorsunuz. Yine hipokampalin sol e, kısmındaki e, ortalamasında elde ettiğimiz grafikte aynı korelasyonda yüksek ve doğrusal olmak üzere bir ilişki e, görmektesiniz. Burada sağ hipokampüsün sola göre daha yüksek olduğu sonuçları görünüyor. Sol hipokampüsün iki nokta on üç olarak sağdan daha düşük olduğu, yani elde ettiğimiz bir asimetrik, e, lateri, e, asimetri de e, sonucumuza yansımış bulunmakta. Yine sol hipokampüsün de e, cinsiyet karşılaştırmasında erkeklerde dört, altı, yedi, on bir, on iki, on beş, on sekiz yaş gruplarında anlamlı bir farklılık olduğunu tespit edilmiştir. Özellikle ergenlik çağında, yani fark ettiyseniz yedi yaş ve üzerinde sonuçlarda toparlayacağız yine. yedi yaş ve üzerindeki e, bireylerde ergenlik çağına girişte bu artışın daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yine ortalama hacmimiz bir dört yaş aralığında daha yüksek, yani yüzde seksen sekiz oranında e, kritik gelişim alanı bir dört yaş aralığında oluşmuştur diyebiliriz. Asimetrinin en yüksek olduğu ay e, altmış bir yetmiş iki, segmentasyona göre de beş yaş grubuna denk gelmektedir. beş nokta otuz dört ortalama ile asimetrinin en yüksek olduğu yaş grubu diyebiliriz. En düşük olan yaş grubu ise dokuz on yaş grubunda olan e, pediatrik grup e, kişiler, bireyler. Bu da bir nokta sıfır bir olarak bulunmuştur. Evet, bu çalışmamızdaki en önemli bulgular. Yine e, hızlandırmak için e, konu içerisinde de değinmeye çalıştım. Birincisi, yaş faktörüyle artan hipokampal alan arasında yüksek korelasyon olduğu, hipokampüs hacminin segmental ve logaritmik olarak özellikle bir dört yaş arasında artışımının, e, artımının daha geniş, e, daha yüksek olduğu, bu da e, bizim yorumumuza göre bir dört yaş arasının hipokampal hacimsel gelişim için kritik dönem olduğu bulunmuştur. Aynı zamanda tüm yaş gruplarında erkeklerin hipokampal hacimleri kadınlara göre kantitatif olarak daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir de sağ hipokampal alanın sola göre daha büyük olduğu bulunmuştur.
Evet, tartışmaya geldiğimiz zaman bizim bulmuş olduğumuz e, sonuçları destekleyen literatürler mevcuttur. E, bulmuş olduğumuz bütün değerler literatür taramasıyla uyumludur. E, özellikle hacimsel farklılıklar çocuk ve yetişkin örneklerinde anlamlı farklılık göstermektedir. Biz de bunu destekleyici sonuçlarımızı bulduk. E, bir dört yaş arasında hipokampal total hacmin üç nokta seksen iki olduğunu e, aynı zamanda istatistiksel olarak elde ettik. Bu da yine e, slaytlarda da bahsettiğim gibi toplam gelişim ortalamasının yaklaşık yüzde seksen sekizine denk geliyor. Yani kritik dönemin bir dört yaş arasında olduğunu söyleyebiliriz. Çalışmamızda herhangi bir bilişsel test yapılmamasına rağmen bu çalışmalar bilişsel test eşliğinde de yapılabiliyor. Ee, biz retrospektif çalıştığımız için e, çalıştığımız bireylerin, pediatrik bireylerin geçmiş bilgilerinden, klinik tanılarından, ön tanılarından öne çıkarak e, eliminasyon yapmaya çalıştık. E, burada bilişsel test yapmamamıza rağmen e, bireylerin okul öncesi, yani okul öncesi çocukluk dönemindeki hacimsel gelişiminin okul sonrası eğitim sürecindeki hacimsel gelişiminden daha yüksek olduğu. bir dört yaş arası biliyorsunuz okul öncesi çocukluk dönemidir. Ee, biz eğitime başlayınca genel anlamda e, nörogelişimsel e, işte trak geldi bir anda. Nörogelişimsel olarak e, bir düşünce içerisine gireriz. Gelişti, hacimsel gelişim içerisine gireriz. E, bu süreçte elde ettiğimiz bulgular bir dört yaş arasındaki e, pediatrik grupta daha yüksek bulunmuş. Çalışmalar genel olarak da e, literatür çalışmaları kesitsel veya uzamsal, longitudinal olarak hep dört yaş ve sonrasına odaklanılmış. Çünkü e, siz de bilirsiniz manyetik rezonans görüntüleme e, genel olarak pediatrik yaş gruplarında çekimi oldukça zordur. Ekstra sedasyon gerekir, yanında e, ilgili refakatçi gerekir. E, çekimi zor olduğundan dört ve sonrasına odaklanılmış. Biz burada genel olarak bir ve on sekiz yaş grubuna spesifik çalıştığımız için bir dört yaş grubundaki bu segmental ve logaritmik artışta e, yapmış olduğumuz çalışmalarla diğer çalışmalara katkı sağlayacağı, ışık tutacağı e, kanısındayız. Evet, sona doğru e, yaklaşıyorum. E, bu süreçte longitudinal çalışmaların desteklendiğini söylemiştik. dört ya bir dört yaş e, grubuna atıf yapabileceğimizi, bu noktada en kritik dönemin e, yüksek olduğunu, hipokampal gelişimin en kritik dönem olabileceğini e, söylemiştik. Bu da nörogelişimsel değişim, değişkenlik gösteren farklılıklardan kaynaklı olabileceğini e, düşünüyoruz.
Yine e, bazı çalışmalar derin gri cevher kitlelerinin erkeklerde kadınlara göre daha büyük olduğunu, e, muhtemelen daha büyük olduğunu e, destekleyen çalışmalar olmuştur. E, burada cinsiyet karakterizasyonunun neden çıktığını e, hakkında bir yorum yaparsak, özellikle erkeklerin testosteron hormonunun ergenlik dönemi sürecinde daha fazla e, yüksek olması e, hipokampal e, alanında gelişimine dolaylı olarak etki edeceğini, e, etkili olabileceğini düşünmekteyiz. Evet, e, hipokampal alanın sağ laterize olduğunu söyledik. Özellikle bir dört yaş aralığında bu hipokampal alanın genişliğinin, e, orta, e, hipokampüs hacim ortalamasının e, yüksek olduğunu söylemiştik. Bu sağ e, lateralizasyon da, yani asimetrinin fazla olması da e, sunumun başında sağın görsel hafızayı kuvvetlendirici alan olduğunu, solun sözel hafızayı kuvvetlendirici alan olduğundan bahsetmiştik. Okul öncesi çocukluk döneminde e, pediatrik grupta biliyorsunuz yine çocuklar daha çok görsel hafızalarını kullanırlar. Bu da e, çeşitli literatür e, bilgileriyle desteklendiğinde e, doğal, olağan bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Yani pediatrik dönemde görsel hafızanın sözel hafızaya göre daha kuvvetli olduğunu da burada bulmuş olduğumuz bulgularla desteklemiş oluyoruz. Evet, sonuç olarak baktığımızda, evet cinsiyetler e, cinsiyet farklılığına göre hipokampal yaş ortalamasında bir farklılık var. E, Bu da hacimsel gelişim miktarını da e, değiştirmektedir. E, Aynı zamanda hacimsel gelişiminin yanı sıra e, yapmış olduğumuz çalışmalar öncesinde tanı konulacak ya da e, gelişimi hakkında bilgi sahibi olacak ilgili uzmana ışık ve destek olacağı hakkında e, ilgili literatüre katkı sağlamaya çalışacağız. Biraz uzatmış olabilirim.
Eline sağlık İmren.
E, fazlasıyla da
Çok teşekkür ederim bu güzel sunumun için.
nefessiz kaldım.
Ee,
Teşekkür ederim. E, sorunuz varsa alabilirim. Çok aşırı da şu beni sıktı.
soruları daha sonra fuaye alanında da cevaplayabiliriz. Ee, programımızı çok uzatmamak anlamında böyle hoşgörü.
on altı dakikada mı bitirdim? Çok çok iyi.
Çok teşekkür ederim İmren.
<laughs> Elimden geldiğince kısmaya çalıştım.
Ali Bey.
Teşekkür ederim.